Eke bozbenek gidişi maşallah. Tuttu Cengiz abi.
Abi.
Güzel. Maşallah abi.
Buraya gel lan, nereye gidiyorsun oğlum sen lan? Allah Allah, sen nereye gidiyorsun?
Maşallah. Maşallah.
Böyle gösterdim ya.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Sözleştiğimiz üzere bugün Aksaray'dayız. Cengiz abinin yanındayız. Cengiz Mercanoğlu. Abi merhabalar.
Tekrar hoş geldiniz.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Hoş gördük. Ne yapıyorsun abi inşallah?
Çok şükür valla soğukta uğraşıyoruz işte, görüyorsunuz.
Aynen aynen. Cengiz abiden bir posta kuş almıştık. İkinci postayı da sağ olsun bize layık gördü. Fazla da dediği gibi durmayalım. Bir iki tane kuş izledik zaten üşüdük. Videoları paylaşacağım. Ne vereceksin abi bize inşallah? Bir merakla geldik buraya.
Vallahi şu, şu, gel gel bak abi şunlara.
Ben tutayım inşallah, ben de şey yapayım.
Bak bunlar çok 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 eski damızlıklarımız.
Hani soru soralım. Maşallah.
Aslında dede torun bunlar. Aslında dedeyi de verirdim de dedeyi Kayseri'ye söz verdim. Bak şunlar da dede artık yavruları büyütsün.
Hmm.
Bu, bu yavrunun kardeşleri de var şurada.
Hı hı.
İstersen onlar da
Evet.
ondan sonra şu dişi dişiyi burada bir çekseydin şurada.
Çektim çektim.
Bu dişi kırk metre seksen metre arası. Bak Polatlı'dan Erdal abilerin.
Hmm.
Gümüş sarı, meşhur gümüş sarı Yıldıray kardeşimin Hollanda'dan seyrettikleri kuş.
kırk metreleri.
kırk ve seksen metre arası.
Maşallah.
on on bir seferden fazla yapmaz. Kupa kuşu değil. Ama seyreden bayıltır yani. Hazır kuş.
Hmm. Maşallah.
Bunu, bunu koy abi koy.
Bu üç yaşında falan var, fazla genç şey ihtiyar değil herhalde abi.
Geçen sene eke uçtu. Bu sene iki buçuk işte iki buçuk yaşında şu an.
Aynen. Aynen, aynen. İyi maşallah. Dede de dedeymiş.
Bunun iki tane, üç tane de yavrusunu vereyim size.
Saçına kalaymış. Ver abi.
Birisi hazır.
Hı.
O hazır öbür kümeste.
Tamam.
Şunlar bak, bunları da çek istersen.
Bunlar, bu yavruları alacağız mı?
Al vereyim gitsin bunları da vereyim.
Tamam abi. Bunları da biz uçuralım inşallah.
Alan arkadaş uçursun.
Aynen, alan arkadaş. Uçturalım inşallah.
Aslında bunlar da Kayseri'ye gidince de artık onlar kendi alsınlar.
Eyvallah.
Bunun da taklalısı erkek.
Bunu da takkalısı erkek.
Anne yere, anne rengine benzeyen erkek, baba gibi düz olan da.
Yo, ikisinin rengi de
Hı.
ikisinin rengi de koyu da takkalı olan erkek.
Evet. Evet maşallah. Senin markan var abi? Markan var ayaklarında.
Tabii tabii. Marka vardır.
Mercanoğlu markası var.
He, var markalıymış.
Cengiz Mercanoğlu markası var.
Kuş nasıl kaçar baksınlar inşallah. Bak mesafelere. Büyük bir ihtimalle şu dişi.
Bunun şeyini de ver, oynayanını da ver şimdi.
Tamam abi, eyvallah.
He büyük.
He, onu da abiler ver.
O hazır olan abilerini de vereceğim.
Bu da büyük, büyükler mi abi?
Bu iki yuva büyükleri.
Ha büyük.
Bunların bir büyükleri yurt dışına gitti.
Tamam.
Bir büyükleri. Ayağında adı hazır.
Tamam. Bu da hazır olur.
Altını falan yapmış.
Ne ne aşamada şu an?
Şu an normal teke düşmüş kuş. dört beşe altı, yirmi metre otuz metre arası.
Teke düşmüş.
Ama sesli suratlı bir kuş.
Evet abi.
Hazır kuş yani.
Eyvallah abi. Kanat kuyruk değiştirmiş galiba.
Şu an hazır saatini dolduran kuş.
Tamam.
Kanat kuyruk değişti, ekeliğine uçuyor.
Tamam.
Yavrunda da oynadı. Da yavrun da Mustafa abinin orada oynadı bu.
He, tamam abi.
Kaçırmıyor ki.
Hı.
Bu kuş da ekeliğine uçuyor şimdi. Kanadı kuyruğu yap. Bak on altı on yedi taklayla yirmi beş otuz metre gidiyor. Bu kuş hazır dişi.
Maşallah. Tamam abi.
Bunda Sivas kan olduğu için ses surat çok iyi.
Tamam.
Şu beyaz erkek benim büyük dede beyaz erkeğin yavrusu.
Hı.
En az otuz sefer. Bu da bu da altını falan yaptı.
Hı. Tamam.
İnişleri falan çok düzgün. Aşırı sesli tonajlı bir kuş.
Tamam. Uçursunlar bunu da.
Tabi uçursunlar, görsünler gözleriyle.
Bunlar hep uçacak tarzdaki kuşlar değil mi abi?
Tabi tabi tabi.
Uçacak hazırları alıyoruz arkadaşlar.
Şu boz dumanı takkalı saatini doldurmaya başladı. Altını yaptı bu da.
Hı hı.
dört beş metreden iki takla üç takla yeni yürümüyor. Havada tuttuğu zaman biraz daha fazla. Mesafesi falan da iyi.
Hı.
Boz dumanlı kirli. Dişi.
Tamam.
Tüy yapmış.
Evet. Şey.
Sivas'ta çok iyi. Bizim kuşlarımız geçen videoda oynuyor dediğim kuşun direkt kardeşi erkek.
Hı.
Bu kuş yavruluğunda başladı, öyle yarım kaldı.
Maşallah.
İçeride falan yapar ama hazır değil bu kuş.
Uçurup devam ettirebilirler orada.
İster uçursunlar ister direkt damızlık yapsınlar. Kolay bulunmaz yani bu kuş.
Hmm.
Başka ne var? Uçan kuş ya, hazır kuş. Şu da dişi. İşte uçan hazır kuş. Bu erkek. Duman.
Bunlar Sivas mı?
Sivas. Bunlar orijinal Sivas.
Hmm. İkisi de hazır.
Ama öyle dört beş saat uçmuyorlar. Bir buçuk saat, bir saat kırk dakika. İkisi de hazır. Erkeğin mesafeleri çok uzun.
Hı.
Dişinin on beş yirmi yirmi beş metre o civarda yapıyor.
Hı.
Uçması lazım daha. Yeni saati doldurmuyor. Bunlar da tüy yaptı. Yeni sarı göz.
Orijinal Sivas diyorsun değil mi?
Sivas'ın iyi kuşçularının kuşları. Bunlara sıra gelmiyor. Ben uçuramıyorum. Ya hangi birini uçururum? Günler saat dört buçukta hava kararıyor.
Uçurucular aslında genelde hazır ağırlıklı kuşlar alıyoruz hep.
Evet, evet.
Cengiz abinin de Haydar amcaları burada. Maşallah.
Öbür tarafta da var. Bunlar bende çok eskiden var.
Bunlar da evet.
kırk senedir beslediğimiz kuşlar bunlar.
Gözünü yanlış açı bulmuş.
Mustafa orada sağlam golü var lazım. Mustafa.
Hmm.
Mehmet Ali'nin yüz bine verdiklerinden
Ha, o yavru mu vereceksin?
çift.
Eyvallah.
He, vereceksin mi yani?
Kaya Kartalı'nın yavrusu.
Uç uçtu mu?
He.
Bu yo yo hiç daha dışı.
Hiç uçmadı değil mi abi?
Annenin babanın yanından aldım. Bir çift daha orada büyüyor. Dur şu şu, şu, şu da
Bunlar ne abi?
Bunlar bizim valla kaya kartalları dediğimiz kuşlar. Bunlar da atmayla mesafe çok iyi. Ses sürat. Anne babaya da bak gel.
Hmm.
Dişi erkek gibi bunlar. Kardeşleri şunlar.
Hmm. Bunlar.
Boz dumanlı kirli anne baba.
Evet.
Az kuşla gitme diye soğukta gelmişsin de onun için dedim.
Eyvallah abi. Maşallah. Nerede abi?
Kayseri Kupası'nda e, evvelki sene birinci ikinci olan bizim e, şeyin Emre'nin kuşlarının bu ne olur?
Hı.
E, Emre'nin uçurduğu kuşların babasının yuva eşi bu, bu dişi.
Hmm.
Bunların annesi, yavruların annesi, taklalı olan dişi.
Kayseri Kupası'nı alan kuşun halası o zaman.
Halası he, halası.
Ha. Evet arkadaşlar. Cengiz abinin çiftlikteyiz.
Bak sana önceki verdiğimin erkek çıkmış ya.
Evet abi.
Anne aynı anne baba. İnşallah bu da dişi çıkmıştır.
Dejavu oldum. Gene aynı aynı kuşları. Aman aman. Hiç dışarı yüzü görme değil mi bunlar?
Yok yok. Yok dişiye benziyor. Ona da dişi dedik de. Ona dişi yani.
Boz.
Benim öz kuşlarım bunlar.
Evet.
kırk senelik kuşlar.
Benim büyük erkek. Bunu geçen sefer de aşık olmuştun ya.
Aynen aynen. Elimizi alıyoruz, geri bırakıyoruz.
He, maşallah. İkisi de takkalı.
Bunun bebelerini alıyoruz.
Bak. Çok çok üst düzey. Yani normal üst düzey değil. Bunlarda künye yok çünkü buraya ben haftada bir geliyorum. Denk gelmiyor künye.
Aynen.
Bak şu erkek.
O zaman takkalı gene.
Bu da bozduman takkalı dişi.
Evet.
Çift.
Tüyünü falan patlatmışlar. Tam.
Bunların annesi boz takkalı dişi, benim büyük dişi.
Tam uçacak.
He he. Bunu erkeğe bırakayım.
Al.
Gör, çektin mi? Şimdi bunun bir oğlunu daha vereceğim sana.
Tamam.
Niye vereceğim biliyor musun?
Bu bozbenekler bendeki bozbenekler değil mi abi?
Anne baba işte.
Tamam.
Şimdi bir tane erkek tohumlamamış ya sana daha önceki verdiklerimden.
Hmm.
Onun yerine bir tane aynı bunlardan.
Boz duman takkalı erkeği diyor.
Onun yerine ortak buraya bir tohumlamıyormuş ya. Al sana Haydar Ağa'nın.
Eyvallah.
Haydar Ağa. Erkek.
<clears throat> Yine otelci aylardan değil mi?
He, orijinal Şeref Ağa. Sayma bunu da. O tohumlamamış ya.
Eyvallah abi. Mehmet abi nasılsın?
Allah razı olsun abim. Teşekkür ederim ya. Hazır bu boşta koyunları da doyurduk.
He, yapmış.
Bak. Bu kuş iki sezon uçtu benim orada.
Hmm.
Bankacı Faruk abi de Araplardan. Öz.
Bunlardan geçen dört tane almıştık. Çok talep vardı.
Bak öz bu. Uçtu, benim de uçtu bu. Bak bu dişi çok nadir çıkıyor böyle.
Uçurdu, oynattın.
Ve ipek gibi.
Hmm. Evet.
Kuyruk sayısına falan bak. Bak bir bak.
İnşallah. Bu Faruk abiyle zaten Birol abi sormuştu. Araplardan bıraktım mı kendine diye. Aydın Bucak alınca bırakamadık. Maşallah çok temiz Araplar.
Şunlar Arapların hepsi bunlardan çıkma. Yavruları dişi.
on dört kuyruk.
Buraya koydum. Dur.
Dişiyi almıyoruz mu?
Dişiyi alıyorum.
Ha, dişiyi alıyoruz. İki tane yavru koydum.
Bir tane de yavrusunu koydum. Belki yavru bir daha olması lazım. Hmm.
Vallahi bulamadım. Şimdi gelelim asıl mevzuya.
Şöyle iki tane uçacak tarzda.
Geçen sefer söz verdim de.
İyi yavru çok mu sever?
Bak bak. Veremedim ya.
Hmm, altı yavruluydu galiba.
Beyaz göz Şeref Ağa. Bu ışık da şimdi gözükmüyor da.
Evet.
Bak.
Aynen.
Bu hiç, bu uçtu oynadı benim orada.
Bozlarda.
Sökük.
Hı hı.
Şimdi dört yaşında falan. Direkt Şeref Ağa. Haydar abiden zamanında aldığım kuşlar var.
Evet.
Ayağında Haydar abinin künyesi de olabilir. Bak bir.
Yok, boncuk var.
Yok mu? He. Bu o.
Haydar amca kimine takmış, kimine takmamış, kaçırmış.
Ya yaşlı adam ya. Bak.
Boncuk olur. Çok güzel dişiymiş maşallah.
Onun yavrusu.
Göz bebeğinin içi simsiyah, kocaman.
Bunu şimdi oradan buraya bırakmış bırakmadın değil mi sen?
Yok.
Ha, bak bu dişi. Bu sendeki erkeğe de olur.
Hı.
Mehmet.
Efendim.
Şuraya lamba tutsana telefonu.
Bu da gene şeylerden değil mi? Şeref abi bozlarından abi.
Tabii canım orijinal ya. Hepsi bu. Ha, şimdi burada var ya. Burada erkeklerle yavrular tüyden çıkmış ya, karıştırıyor. Şuraya tutsana bir.
Dur dur kardeş. Dur dur dur. Dur. Boz takkalı. İyi, bu da uçacak tarzda.
Şunun yavrusu mu?
Genç. Maşallah beyler.
Altta o bak iyi bak. Şu alta bak hele.
<clears throat> Armut kafalı.
Şurada altta yavru vardı bak.
Şu boz dumanlının kafaya çok benziyor abi bunun kafası.
Şu altta en altta.
Aynı kuşlar ya.
Değil mi? Ay, armut kafa.
Tabii hepsi aynı kuşlar.
Genç ama bakalım.
Ne renk o, boz mu?
Boz.
Bu.
Al.
Hay maşallah maşallah.
Bu büyük dişi ya. Bunu elimden bırakmıyorum. Evet, geri karıştırıyor.
Ver onu bana sana. Sen onu bana ver.
Bak.
İpek gibi.
Demek ki pastı boz dişinin kızı bak. Küçücük. Bak bunlar uçursun arkadaşlar da. Kuş nasıl gelir nasıl gider bak görsünler.
Evet.
Baba büyük bozkirli erkek.
<clears throat> Mehmet abi kutu ayarlayabilir miyiz ya?
Baba bu.
Kutu çok abi. Kutu çok.
Tamam. Hı.
Adamlara hazır var.
Şu büyük bozkirli erkek mi ki? Şu da. O e, Şerefhan'ın boz dişinin yavrusu.
Ay maşallah.
O erkek baba bak. Bu da, şu da oğlu.
Evet.
Anne boz dişi, baba bu.
Hı. Hı.
Bozkirlilerin anne babayı gösteriyor. Şu senin, o benim. Bu kartaki.
Babayı almıyoruz.
He bu büyük erkek.
Tamam abi. Maşallah.
Bunu bozkirli dişiye takacağım da.
Bozkirli yavruya bakın arkadaşlar. Öz Şerefa boz dişinin bebesi.
Evet. Şu direkt Şeref Ağalar.
Eyvallah. Hı.
Boz dişi.
Boz takkalı.
Geçen sefer Ereğli'ye vermiştim bunlardan. Sen vermiştin.
Hı. Aynen.
Hocaya vermiştim bir tane hoca öğretmene.
Dişi mi bu?
Vallahi bilmiyorum bak. Ben buraya
Evet.
Onun taklası hafif yamuk abi, oradan şey
çok gelip gitmiyorum.
Hmm.
yapabilirsin.
Bu da dişi.
Büyük erkeği. Evet büyük de.
Ye bu kutu dolu diye Mehmet abi.
Kutu vereyim abi.
Artık.
Ebe dişi mi?
Vallahi bilemedim ki. Köpeği dişinin ayağında çift boncuk olacak ya.
Boncuksuz ver abi.
Yok, boncuklu al boz dumanlı sen.
Bozdum abi. İkine bozdum abi.
Burada bir boz dumanlı kaldı, boz kirli kaldı.
Maşallah. Acı gök.
Bak.
Pire gibi.
Dişi.
Hmm.
Bunun annesi o eke Arap dişi.
Hmm.
Babası şu Arap erkek. Nereye gittin Arap erkek? O da yumurta yapıyordu.
Dur dur. Araplardan iki tane daha uçacak yavru.
Kanatları öyle.
Maşallah.
Acaba eke mi? Yavru mu? Önemli ki valla.
on iki.
Eke dişi herhalde ya. Neyse. Sana dişi. Bunu var ya sendeki boz benekli erkeğe tak.
Hmm.
Saymıyorum bunu.
Ver.
Koymuyorum. Bu bizim orijinal pöçü.
O zaman dokuz orası hala dokuz diyor.
Büyük büyük küçük. Bunlar bizim pöçüğü kırıklardan, boz beneklerden çıkıyor beyaz.
Hmm.
Orijinal yani.
Boz beneklerden çıkan beyazlar bunlar.
Tabi bunlar otuz kırk tane de bir tane çıkıyor. Bunları da koyuyorum bak.
Tamam abi.
Kış geliyor. Yarın bizim burada yarım metre kar olur çatır çatır.
Ümit abi bunlar çok uzun oynuyormuşlar. Ben şu an yeni başlatıyorum abi. İki takla üç takla yapmaya başladı. Çok uzun giden kuşlar bunlar.
Hmm.
Bir, bir buçuk metre, iki metreye falan kalır.
Hmm. Bozlu kuşlar.
Tel, telin içinden çekecek. Bak Şeref abi bunlar orijinal bozlar. kırk senedir bende olan Haydar abiden geçenler.
Ümit abi bunlar bak ben kardeşim bana vermediği kuşlardan ha.
Şu sendekinin dedesi.
Evet abi.
İçeri.
Hmm.
Şuraya işte. Dur
Yavru oyun.
Yavrum ha.
Şu iki tane uçacak gibi var abi yavrum.
Bunlara bir doksun isterim mi?
Onu ver abi, onu da ver atalım ver. Ver.
Uçacak gibileri ne yapayım, vereyim mi?
Ver ver.
Ver de uçurak ya.
Ver Ümit abi bunu. Bu hayatı vermiş.
He? Ver de uçsunlar bakalım kırk senelik orijinal Şeref Ay.
Sizin hemşeriniz geçen rakam söylemeyeceğim. Çok büyük rakam aldı bunlardan bir çift. Şimdi video çekildiği için rakam söylemeyeceğim. Ah.
Olur inşallah. Al Mehmet abi.
Ver abi.
Şunu da kendin damızlık yaparsan.
Abi orası on dört on dört oldu. Şimdi şuraya koyalım.
Dişi mi? Tamam. He.
Bunun damızlık olur anca.
Tamam.
Bir ucunu az bir şey çakmakla yaklar şimdi abi bunu.
Yok onu halleder o.
Tamam. Evet arkadaşlar. Cengiz abinin çiftlikteyiz.
Bak. Bak bunlardan herkese vermiyorum ben.
Eyvallah abi.
Bu erkeğe vereceğim.
Tamam.
Dört tane erkek var.
Bal kafalardan. Al baba.
Ondan sonra.
Bak şunlar var ya. on üç on üç on dört takla mermi gibi giderler.
Bunlar ne yavru mu?
Bırak bir.
Aa.
Duydun mu sesi? Sivas'ta bizim kuşlardan çıkma. Bak babaları şu erkek. Bu erkek on yaşında şu.
Duman kirli erkek.
Böyle küçücük olduğuna bakma.
Evet.
Ondan sonra.
Alalım mı kirli yavruları?
He al al al.
Hangisi abi?
Hani sobanın başına koyup saatlerce seyrediyoruz biz.
Hmm.
Onun bir yavrusu biraderin orada uçuyordu işte. Geciktik, seyredemedik. Şu da onun oğlu. Bunun kanadı aksak, bunu hediye veriyorum size.
Tamam abi.
Damızlık olur bu. Genç. Benimki dumanın yavrusu. Koyu dumanlı yavrusu.
Tamam abi.
Küçük dersen kalsın.
Uçurucular için iyi abi.
Bunlar mermi ya. Mermi. Bak şu da, şu da tek.
Gökler.
Ondan sonra şu bir Süryanilerden dört sene önce on bin liraya aldım bunu. Seyredip aldım şu dişiyi.
Hmm.
Benim orada da uçurdum. Buraya damızlığa getirdim. Şimdi fazla. Hazır. Ama alan arkadaş bunu uçurmasın.
Zaten dört sene önce aldım diyorsun abi. En az beş yaşındadır o.
He, uçurmasın ya. Yok yine uçar da çok çok üst düzey bir kuş.
Tamam abi.
O zaman on bin liraya araya Raca Ensari aşiretinin ağası Raca abi devreye soktuk aldım.
Hmm.
Vermiyordu. Süryanilerden aldım bu dişiyi.
Aynen.
Ama kart. Böyle yavru kızması gibi de kart bu kuş.
Aynen.
Söküp içeride bıraktığın zaman mermi gibi.
Tamam.